Kürek. Ha, ıskata da yok. Olmaz. İşte kürek yap bir şeyler.
Hah. Hoş geldin Vartolu'cum.
Vallahi hoş geldim. Hoş geldim de. Zannediyorum Çetin Bey. Maalesef elim boş geldim. Yani ben de isterdim. Size çeşitli hediyeler getireyim, sürprizler yapayım ama piyasa nanay.
Yani?
Yanisi, abisi, istediklerinizi bu kadar kısa sürede yapmam imkansız.
E tamam be oğlum ya. Vallahi bize göre hoş. Ama bak, senin sayende Vartolu evde tencere yemeği yiyoruz ya. Tertemiz.
Sen merak etme genç oğlan. Ben sana daha neler yedireceğim.
Rahat ol sen. Yedirirsin sakin.
Ee çocuklar, Saadet Hanımlar nasıl?
Doktorlarımız yakinen ilgileniyorlar. Hiçbir sıkıntısı yok, durum stabil. Ama neticede hapsedilmiş bir avrat yani. E bir de gebe biliyorsun. Yani ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi. Bir an evvel Vartolu, bir an evvel bizim işimizi çöz.
Ben de onu anlatıyorum. Mal bulmak, yapmak şu ara o kadar kolay değil. Ha, daha önce yaptık. Ellerden sağlık Vartolu, teşekkür ederiz Vartolu. Diyeceğiniz yerde ne yaptınız? Aklınız sıra beni vurdunuz. Bunları da unutmadık yani, benim babam.
Vartolu'cum, bu kez yapamazsan seni vurmayacağız zaten. Merak etme, benim babam.
Hadi. Hadi. Su içecektim. Ne oluyor bu evde ya? Hiç huzur kalmamış ha.
Ne oldu öyle küçük enişte ya? Ha? Çatapatlar bir şeyler. Düşmanınız mı var sizin? Yine de o kadar korkmayın ya. Ölmüşlerin canına değsin.
Ne yaptın abi? Hallettin mi? Vallahi ben iki tane attım ama sonra üşüşürler diye.
İyi yaptın Vedat, iyi yaptın. Dileğimizi bıraktık.
Hay maşallah.
Şimdi senin yapman gereken şey, gece gündüz hastanede bekleyeceksin. En ufak bir şey olursa bana haber vereceksin. Tamam mı?
Tamam abi. Sen?
Ben bizimkileri yalnız bırakmayayım.
Ne pişireyim?
Yemek hazır olunca haber ver hemşire. Tamam mı?
Salih! Salih! Salih!
Sadiş. Kız Sadiş. Ne var, ne bağırıyorsun? Bana bak. Çorba karıştır deme, vallahi kolum alçıya girdi, yeter ya.
Salih tencereyi nereye koydun acaba?
Ya işte şuraya. Dur dur, evet, burada al.
Salih tencerenin orada ne işi var Allah aşkına? Sen benim düzenimi niye bozuyorsun ya?
Ya ne değiştireceğim senin düzenini ya? Koymuşsun şu çekmece miydi? Şuraya koymuşsun. Tencere öyle ayağın dibinde olur mu? Yemek yaptığın şey belin yukarısında olacak. Onu da ben mi öğreteyim sana?
Peki. Oraya ben nasıl uzanacağım acaba?
E böyle çık parmağının ucuyla git uzat işte.
Şöyle parmağımın ucu.
<laughs> Ya da ne yapacaksın? Beni çağıracaksın. Ben geleceğim. Al.
Salih, Salih, Salih dur, Salih dur, Salih, <laughs> Salih dur, oraya yapma.
Abi abi.
Medet ya. He medet, he medet, söyle medet. Abi, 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 abi ya.
İki gözümün nuru. Oradasın biliyorum. Almaya geleceğim seni ama riske atmak istemiyorum. O yüzden senin çıkman lazım. Doğumun başlamış gibi. Hastaneye ulaşmayı başarırsan bu geceden sonra her gece ben seni orada bekliyor olacağım. Alo Medet. Gelen giden.
Yok abi yok. Daha ortada kimse yok.
İyi tamam, bir şey olursa hemen ara. Ya da dur arama. Mesaj at tamam. Ben şimdi eve geçtim.
Tamam. Tamam abi.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim bacım.
Gerçekten iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Sen işine bak hadi. Oluyor arada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nerede millet?
Ne bileyim oğlum ben neredeler? Ha, sınıf başkanı da geldi. Sor bakalım hangi partiye gidiyormuşuz bu akşam?
Partiye değil baskına gideceğiz.
Aynı şey oğlum.
Abi Allah aşkına. Canım burnumda zaten.
Ne oldu lan?
Sonra sonra. Şu işi bir halledelim. Hadi Medet nerede? İçeride mi?
Yok. Medet gelmeyecek o gece. Zaten iki koşsa ciğerleri parçalanıyor. Biz biz hallederiz.
Tamam. Ee, sen seninkileri arasana abi.
Tamam. Arayayım aramasına da. İş ne iş?
Ya biz bunların altınlarını patlattık ya. Yenilerini yapmışlar, teslim edeceklermiş. Müşteri bekliyormuş, sıkışmışlar iyice.
Ha, nah teslim ederler. O altınlar benim olacak, benim. Hadi ben aşağıdayım, sizi bekliyorum o zaman.
Şişt. Hadi.
Tamam geldim.
Masum, sen nereye?
Bu geceyi şansı bırakamayız anam babam. Ben de gidiyorum.
Hayır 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 olmaz, sen gidemezsin. Bu kadar adam gidiyor Masum. Artık bir zahmet kendilerini korumayı da öğrensinler. Hı hı.
Ben giderim. Ne var ya, yapmadığım şey mi? Siz de beni iyice yok saymaya başladınız ha. Gerekirse malı da sizi de çocukları da ben korurum. Gözünüz arkada kalmasın.
Helal Bersoy. Tamam. Alınmışsın, darılmışsın belli. Belli de bak işe yaramış. Hep böyle ol be oğlum.
Ersun, kendine dikkat et.
Merak etmeyin. İş bitince haber verin. Çocuklar çıktı mı?
Kapıdalar.
Tamam, ben de çıkıyorum.
Bak, bir de üstüne gittin diyordun. Al sana sonuç.
Toparlanmış bir iyi gelmiş sanki. Hı hı.
Tabii.
Bir bu eksikti ya.
Hemşire. Hı hı. Lal.
Ah! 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 Ah!
Abi geldiler.
Ne oluyor lan?
Yamaç, bensiz halledebilir misin?
Hallederim de sen nereye?
Kardeş, tek başıma çözmem gereken bir mesele var. Bensiz halledebilir misin?
Tamam.
İş bana bak lan. Dikkat edin ha.
Sen de.
Ben de.
Hayrola nereye gidiyor?
Anlamadım ya. Dönünce sen sorarsın. Hadi.
Aa, bu yandan gittiler. Üç kişiler. Ee, iki tanesi yengemin yanındaydı. Bir tanesi de şoför arabada kaldı.
Saadet yengen iyi miydi?
İyiydi abi, çok şükür.
İyi. Şimdi sen burada gözcü olarak beni bekle, tamam mı?
Abi ben de geleyim.
Medet. Benim sözümü dinleyeceksin. Burada bekleyeceksin.
Tamam abi.
O ciğerine de söyle, öksürtmesin, iyileşsin, beni delirtmesin.
Sadiş. Sadiş. Ne oldu öyle küçük enişte ya? Ha? Çatapatlar bir şeyler. Düşmanınız mı var sizin? Yine de o kadar korkmayın ya. Ah, ölmüşlerin canına değsin.
Hayırdır Lal? Bu ne? İki gözümün nuru olmasın. <laughs> Canım Vartolu, hissiyatlı çocuk. Hı hı. Fındıkçığım, bunu aldığın yere aynen. Aynı şekilde koy, tamam mı? Hemşireyi de çağır, bize yemek yapsın. Hı hı.
Sen karaysan masumum, ben kuzuyum. Sen kuzuysan ben karayım. Devre devran gerisi lafı güzaf. Yemek hazır. Hadi.
Saadet. Hemşire. Sen doğuracak mısın? Aha, aha. Ah, ay. Yoksa kocan mı istedi böyle bir şey yapmanı? Ay. Ah.
Tamam.
Güzel. Güzel ha güzel güzel.
Hayır ben senin gibi zeki bir karakteri bunu hiç yakıştıramadım yani. Hı hı. Yani insan karısına bunu yapar mı Vartolu? Hı hı. Ama görmen lazım. Ne aşkmış arkadaş, o nasıl bir bağırmaktır ya. Ay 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 ay. <laughs> Yani içimdeki çocuk olsam çıkıp alkışlardım o derece yani.
Vaktin gelmeden bir daha inlemeyeceksin. Kocana da gerek yok. Çünkü bu çocuk doğduğunda onu kucağına alan ilk kim olacak? Ben olacağım. Ama ben sana dedim. Kara kuzuların ilk çocuğu. Hep birlikte bakacağız inşallah. E sana bırakmayacağız.
Niye yaptın bunu? Ha? Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım?
İşte bu yüzden bizim avradımız yok Vartolu. Hı hı. Avrat dediğin başa bela. Hı hı. Ha sen avradından kurtulmak istiyorsan doğru yoldasın. Aynen böyle devam et. Ama yok, Saadet'i kurtarmak istiyorsan yapacağın şey belli Vartolu. Yap.
Hamlamışız Medet, hamlamışız. Ama maç daha yeni başlıyor, çok zevkli geçecek.
E abi, yengem nerede?
Oğlum yengen diye gittik, içinden chat top çıktı. Oyun oynamış bize.
Vay ası. Abi, onun oyunları bitmez ha.
Abinin oyunları biter mi?
Vartolu Saadettin'in oyunları hiç bitmez.
Alacağız yengeni, merak etme.
Ne oluyor lan?
Çok kalabalıklardı Çeto. Çok ölümüz, çok yaralımız var.
Ersoy! Ersoy! Git peşinden git.
Yapıştır. Al ulan. Aferin lan, az kalsın yeniyordun. Kar. Ha. Kuşu kafese koyduk anam babam. Sen ne yaptın, hallettin mi Vartolu'yu?
Ersoy burada.
Ne yapıyor orada ya? Ha? Teslimata gitmedi miydi o?
Teslimata gitmiş, üstüne bir de vurulmuş. Üstüne bir de vurulmuş. Çabuk gel buraya, çabuk.